Gaziantep'te yemeğin amacı doymak, doyurmak değil, bu büyük damak zevkini tatmak ve tattırmaktır. Diğer bir deyişle yemek Gaziantep'li için önemli ve öncelikli bir kültürel alandır. Bu kültürün mimarı olan Gaziantep'li kadınlar, kelimenin tam anlamıyla bir sanatçı gibi emek verirler yaptıkları yemeklere. Bu nedenledir ki kentin lokantalarında, kebapçılarda gördüğünüz yemeklerin asıl kaynağı evlerdir. Ocaklıklardan taşınmıştır dükkanlara yemek kültürü. Derler ki Gaziantep'te öğle yemeği yenilip sofra toplanır toplanmaz akşam yemeği hazırlıkları başlar. Bu şehrin mutfağından yüzü aşkın özgün yemek çeşidi geçer. Bunların başında ekşili ufak köfte, dolma, sarma, şiveydiz, doğrama, çağlı aşı, kabaklama, tene katması, süzek yapması, firik pilavı, alaca çorba ve yuvarlama gelir. Yuvarlamanın hazırlanması saatler sürer. Önce harcını katar, köftesini yoğurur, sonra misketler halinde minik minik yuvarlar, etini pişirir, yoğurdunu, pişirilmiş nohudunu, yuvarlanmış köftesini katar. Çok yorar kadını bütün bu işler çok. Lakin yemek sofraya getirilince yiyenlerin keyifle derince bir oh çekmeleri bunca emeğin küçük bir ödülü karşılığı olur Antep kadını için. Çiğ köfte de Gaziantep'linin olmazsa olmaz yiyecekleri arasındadır. Çiğ köftenin yanı sıra topaçlı veya yağlı sıcak köfte, kırık mercimekle yapılan mahıltalı köfteden de bol bol nasiplerini alır Gaziantep'liler. Tabii ki bunların yanından çeşit çeşit turşular da asla eksik olmaz. Yemeklerden söz edilince cartlak kebabına da değinmeden olmaz. Cartlakçı dükkanlarında koyun ciğerinden yapılan cartlak kebabının yanı sıra akciğerden yapılan kavurma, yürek, böbrek, dalak, boğazaltı, ağlık ve gırtlak kebaplarına rastlamak mümkündür. Lahmacun ve kebap çeşitleri Gaziantep mutfağının onurudur. Şimdilerde pek rastlanamayan keme, elma, yeni dünya ve sarımsak kebabını yiyenlerin 10 yıl fazla yaşadıkları söylenir. Patlıcan kebabı başta olmak üzere soğan kebabı, simit kebabı, sebzeli kebap, altı ezmeli tike ve kıyma kebabın verdiği damak tatlarının eşi benzeri yoktur. Ya beyran, ya kelle paça, unutulur mu bunlar? Baklava, bülbül yuvası, fıstık ezmesi, şöbiyet, fıstıklı burma kadayıf, katmer. Hayır hayır, saymakla bitmez, övmekle olmaz bu işler. Gaziantep'e gelip Gaziantep'linin zengin yiyeceklerini tatmak gerekir.